Yunus mu o?
Bilmiyorum ki ne.
Ölü galiba ya. Balinaya benziyor. Yunus değil bu, değil mi?
Değil galiba.
Ama Yunus'a da benziyor. Ölmüş bu, yavru bir şeymiş. Bunun su ürünleri balinaya benziyor bak. Görüyor musunuz? Evet arkadaşlar, yavru bir balina bulduk. Bunu su ürünlerine teslim ettik. Ölmüş, bozulmuş artık. Etleri dağılmak üzere ama bilim adına bak, derileri kalkıyor. Bilim adına değerli olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben yani Yunus değildir herhalde.
Evet o var. Ne bu, balina mı?
Vallahi bu değişik bir şey. <laughs> Neydi?
<laughs> Vallahi bir şeyler dediler ama Yunus diyen var.
Yunus değil, balina da değil. Arada Karadeniz'de bulunurmuş.
Yani yorumlarda belirtebilirsiniz fikirlerinizi.
Evet, güzel bir denizde bulduk yavru.
Biz anlayamadık.
Herhalde doğum yaparken ölmüş annesi. Evet Efe. Denizde bulduğumuz yavruyu su ürünlerine teslim ediyoruz.
Ha.
Evet Efe. Haydi bak.